Aydın'dan akıl almaz bir kazanın görüntüsüyle devam ediyoruz. O kazada motosiklet sürücüsü tam kurtuldum derken bakın bir anda ne oldu?
Dengesini kaybedip yere düştü. Ayağa kalktı, tam kurtuldum derken arkasından gelen araç çarptı. Akıl almaz kaza Aydın'da meydana geldi. Ters yönde ilerleyen motosiklet sürücüsü karşıdan gelen aracı görünce heyecanlandı. Motorun kontrolünü kaybedip sendeledi. Motorla birlikte yere düşen genç aracın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Ayağa kalkıp motoruna doğru yönelecekti ki hesaplamadığı bir şeyle karşılaştı. Arkasından hızla gelen araç talihsiz gence çarptı. Genç çarpmanın şiddetiyle metrelerce havaya savruldu. Hastaneye kaldırılan gencin durumu ağır.